Muhterem müminler, oruç bize empati yapmayı öğretir. Yoksulların durumunu daha iyi anlamamıza vesile olur. Tok açın halinden anlamaz. Atasözü de bunu ifade eder. Onlara karşı şefkat ve merhamet duygularımız gelişir. Bunun sonucu olarak onların sıkıntılarını giderme yönünde çaba sarf etmemizi sağlar. İftar sofraları bize şükretmeyi, nimetlerin kadrini bilmeyi, israftan kaçınmayı, bir lokma yemeğin, bir yudum suyun ne kadar değerli olduğunu öğretir. Bütün bunlara ilaveten orucun sağlık açısından pek çok yararları bulunduğu da uzman hekimler tarafından ifade edilmektedir. Oruç, mideyi ve sindirim sistemini dinlendirir, dokuları temizler, birikmiş toksinleri ve zehirleri atmamıza vesile olur. Vücuda sıhhat ve afiyet kazandırır, onu zindeleştirir. Bugün diyet en fazla tavsiye edilen tedavi yöntemlerinden biridir. Aziz müminler, hutbemi bir ayet mealiyle bitirmek istiyorum. Ey iman edenler! Allah'a karşı gelmekten sakınmanız için oruç, sizden öncekilere farz kılındığı gibi size de farz kılındı. Kâle aleyhisselâtu vesselâm, Ettâibu minez-zenbi kemen lâ zenbe leh, estağfirullâhel azîm ve etûbü ileyh ve es'elullâhe li ve lekumut tevfîk. Elhamdülillahi hamdel kâmilîne ve salatu vesselamu alâ Resulina Muhammedin ve alâ âlihi ve sahbihi ecma'in. Ta'zîmen li nebiyyi ve tekrimen li-safî fekâle azze ve celle min qâilin mukhbiran ve âmiran. İnnallâhe ve melâiketehu yusallûne alen-nebi. Ya eyyühellezîne âmenû sallû aleyhi ve sellimû teslîmâ. Allahümme salli Ala Muhammed ve ala Muhammed. Kema salleyte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Allahümme barik ala Muhammed ve ala Muhammed kema barakte ala İbrahim. İnneke hamidun mecid. Allahümme ansurul İslam vel müslimin. Allahümme eyyid kelimetel hakkı ve din. Allah'ım İslam'a ve Müslümanlara yardım eyle. Devletimizi ve milletimizi her türlü tehlikelerden koru. Bize dünyada ve ahirette iyilik ve güzellikler ihsan eyle. Bizi, ana babamızı ve bütün müminleri bağışla. Şüphesiz sen işiten ve dualarımızı kabul edensin.
İnna Allah ye'muru bil adli vel ihsani ve ita'i zil qurba ve yenha 'anil fahşai vel munkeri vel bagyi ya'izukum le'allekum tezekkerun.
Okumuş olduğum ayet-i kerimede şüphesiz Allah adaleti, iyiliği, muhtaç olan akrabaya yardımı emrediyor. Çirkin işleri, fenalığı ve azgınlığı da yasaklıyor. O düşünüp tutasınız diye size öğüt veriyor.